Dur, dur, ne yapıyorsun? Dur, bırak, bırak, bırak.
Bırakın lan! Öldüreceğim seni Tolga!
Tamam, sakin ol.
Öldüreceğim seni!
Baba. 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 Hayır, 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 baba, baba. Baba, hayır, baba, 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 hayır, baba!
Volkan Bey.
Baba, hayır, baba, baba, hayır. Dayan baba, dayan baba, dayan, dayan. Dayan baba, lütfen dayan. Baba.
Sadece bir kişi.
Tolga Bey, siz arabayla gelin isterseniz daha hızlı olur.
Zeyno gel. Aa! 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 Sen benim kitaplarımı yakıyorsun.
Nasıl? Nasıl? Sen bizim arabamızı yakarken iyiydi değil mi? Bak bakalım nasıl oluyormuş.
Sen benim kitaplarımı nasıl yakarsın? Senin de bak öyle yanmaz, böyle yanar, anladın mı? Gel böyle yanılır, gel.
Ne yapıyorsun sen? Deli misin, divane misin? Yakacaksın az kalsın.
Bana bak! Seni de parçalarım. Girin içeri.
Manyak mısın sen ya?
Gir içeri! Gir içeri!
Yürü kızım yürü. Deli bu deli. Manyak!
Girin içeri! Zeyno, Zeyno tut. Çabuk çabuk Zeyno çabuk. Şunları al, şunları al Zeynep, şunları al.
<laughs> Senin aldığın kitap. Ben bunun içinde bir not bulmuştum. Ne zaman buldum biliyor musun? Ozan doğduktan sonra. Sen bir not yazmışsın, ben görmedim. Böyle iki tane sayfa birbirine yapışmış. Sevgili Güzide, bu güzel dizeleri birbirimizle paylaşmazsak şiir niye var? Sezai.
Ah Güzide. Görmedin demek ha?
Görmemişim.
Ben de beni görmezden geldiğini düşünmüştüm.
Hayır, hayır. Ben seni görmezden gelmedim hiçbir zaman. Sen kayboldun hemen.
Hiçbir yere kaybolmadım. Umutla beklemiştim seni Güzide. Yani sana olan duygularımı şiirden daha iyi ne anlatabilirdik ki? Ama sen birkaç gün sonra Sezai biz nişanlandık Tarık'la dedin zaten.
Ama sen bana karşı o kadar kapalıydın ki. Normalde yani grup arkadaşlarımız arasındayken çok neşeli, çok <laughs> güler yüzlü, girişken biriyken benim yanıma geldiğinde bir anda başını önüne eğer susardın. Ben de yani hep arkadaş olmak istediğini düşünmüştüm. Başka bir şey değil.
Beni istemiyorsun diye çekiniyordum ben Güzide. O yüzden ben açamıyordum içimi. Korkuyordum ya.
Neden?
Neden? Ben size benzemiyordum ki Güzide. Ya ben köy çocuğuyum. Yani davar gütmeyi biliyorum, tarla sürmeyi biliyorum da Yargıtay hakimi Rasim Cevat Özgüder'in biricik kızına nasıl talip olunur? Ona olan aşkı nasıl söylenir bilmiyorum ki.
Canım.
İyisiniz değil mi?
İyiyiz. Ne bu? Titriyorsun anneciğim. Ne oldu ya? Dur.
Öyle. İyisiniz değil mi?
Sizin ne işiniz vardı Oltan'la? Tesadüfen mi oradaydınız?
Tolga bir yemek ayarladı da babasından vazgeçtiğini söylemek istedi annemin yanında. Onun için gittik.
Ya bırak Oli, ben Tolga'nın halini gördüm internette. Kahrolmuş üzüntüden, babasının başucunda. O Tolga mı gidip silecekti babasını?
Ozan.
Bak Tolga benim için bitti. Haberin olsun, tamam mı? Eğer sen de Tolga'yla devam edeceksen hayatında ben yokum yani. Bilmiş ol.
Ozancığım.
Ya anne, o Tolga bilmiyor mu babasının ne mal olduğunu? O adamın bana şantaj yaptığını, ne kadar şerefsiz bir pislik olduğunu bilmiyor mu? Ve buna rağmen o adama baba demeye devam edecek. Bunu sen de biliyorsun. Babasını seçecek. Babası hayatını kurtardı çünkü.
Ozan.
Sen de tercihini yapsan iyi edersin oğlum. Tamam mı? Hayatında Tolga varsa ben yokum abicim. Umarım anlamışsındır.
Ozancığım.
Ozan. Yani. Bilerek yaptın.
Neyi?
Yok odak grup filan. Yalan söyledin.
Hayır oğlum. Bak gerçekten söylüyorum, bir odak grup var ama Nazan abladan seni çağırmasını istedim.
Niye?
Seni görmeden yapamıyorum çünkü.
Ne demek bu?
Sana aşığım. Biliyorum. Yani nişanlısın ama yani böyle nişanlı bir kadına karşı da böyle hisler beslemek yakışmaz. Yani bir, bu, bu en azından benim gibi birine yakışmaz ama aşk işte. Yani yakışır mı, yakışmaz mı diye bak.
Ben, ben Behram'la öpüştüm.
Hayır. Hayır, yapmadım böyle bir şey. Senden nefret edeyim, ayrılalım diye yalan söylüyorsun. Gerek yok. Gerek yok. Bana sadece ayrılalım de yeter. Yapmadım böyle bir şey. Yapmadım de. Yapmadım de. Yapmadım de.
Hataydı.
Yapmadım de! Oğlum.
Ne zaman? Ne zaman?
Ne önemi var?
Şöyle ben iki hafta babamın yanındaydım hastanede. <laughs> Ne aradın ne sordun beni ne yanıma geldin. Ben o haldeyken sen Behram'la mı? Ben o haldeyken sen Behram'la mı öpüştün? Ben o. Tek bir şey söyleyeceğim sana. Yazık. Yazık oğlum. Yazık.
Zeliş. Ben sana aşık oldum. Zeliş. Zeliş iyi misin? Zeliş iyi misin? İyi misin? Tamam dur sağa çekiyorum.
Ay.
Bence burası iyi.
Şey ben biraz hava alsam vakit kaybetmeyiz değil mi?
Yo kaybetmeyiz.
Ee, hadi gel.
Acelemiz yok.
Oh.
Daha iyi misin?
İyiyim iyiyim. Ay, hava ne kadar güzel değil mi? Mis gibi de kokuyor.
Manzara nefis.
Ha? Şey ben de fotoğraf çekeyim o zaman.
Ee, senin de şarjın azdı. Bitirme istersen.
E, takarım arabada ya. Hadi gel şöyle ormana doğru gidelim.
İyi.
Murat mı geldi ki?
Yo Murat bu saatte gelmez, hem anahtarı var. Geldim tamam. Teyze sen yumurtaya baksana. Öykü çok kaynayınca yemiyor.
Tamam tamam.
Öykücüğüm bak bakalım. Evet. Ne oluyor?
Yeşim Denizeren, Burcu Karaman'ı öldürme suçlamasıyla sizi gözaltına alıyoruz. Buyurun gidelim.